Birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var.
Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. 18 Mart Çanakkale Zaferi münasebetiyle bir kez daha Bedir'de, Malazgirt'te, Kurtuluş Savaşı'nda ve vatan müdafasında şehit olan bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz.